Arkadaşlar, fiyatlar gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle bir tane fondöten var. Bu aralar ben de bunu çok görüyorum. Bir bunu denemek istiyorum ama tonumu aldık. Like It'tan bu kapatıcıyı da uzun zamandır görüyordum sosyal medyada. Şimdi bunu da deneyeceğim. Çünkü bu bende yok. Bakalım nasıl. Bunu da sepetimize ekledik. Arkadaşlar, şimdi sıra pudrada. Uzun zamandır bunu da görüyordum. Ee, arkadaşlar sabitleyici olarak da ayrıca kullanılıyor. Bunu da sepete ekledik. Şu an için arkadaşlar sepetimizde üç tane ürünümüz var arkadaşlar. Maskara olarak da birkaç tane seçeneğimiz var. Şunlardan böyle Gratis'in kendi markası var. Bunu seçtik. Gratis'in kendi markası ama bu da Maybelline'in muadiliymiş. Sepetimize. Arkadaşlar, şimdi far paletlerinin oradayız. Ee, bunu da ekledik ve beşinci parçamız da tamamdır. Şimdi Wet n Wild'dan bir tane ruj almaya geldik. Ben görünce dayanamayacağım bir kırmızıyı alıyorum. Arkadaşlar, Beaulis'u da uzun bir zamandır takip ediyordum. Yeni ürünler çıkarmış. Ee, allığını e, şöyle hepsinden birer tane böyle alıyorum. Üç parça şeklinde arkadaşlar. Şunu da sepetime ekliyorum. Son olarak da sıfırdan makyaj yapıcı çantası ayarlayacağımız için bir tane de çanta seçiyoruz. Şunu aldım. Arkadaşlar, kasaya giderken de bir tane kaş sabitleyici gördüm. Uygundu. Hemen bir tane alıyorum. Kasaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadarlık bir alışveriş yaptık. Kasaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar, ben iki bin T L tutacak diye düşündüm. Ee, ama tutar bin iki yüz yetmiş altı T L tuttu.